Vakale Firavunu. Firavun dedi ki ya eyyühel mele, ey benim mele grubum, ey ileri gelenler, ma alimtu lekum min ilahin gayri. Sizin için benden başka bir ilahın varlığını bilmiyorum. Bakın Firavun diyor ki ey benim ileri gelenlerim, sizin için benden başka bir ilah bilmiyorum. Sizin ilahınız benim, sizin tanrınız benim. Bana kul köle olmak zorundasınız. Benim istediğim gibi bir hayat yaşamak zorundasınız. Benim istediğim gibi düşünmek, benim istediğim gibi inanmak zorundasınız. Tanrı benim. Benden başka sizin bir ilahınızın olduğunu bilmiyorum. Feevkit li ya Hamanu alettini. Ey Haman dedi, toprağın üstüne bir ateş yak. Ne demek? Toprağın üstüne ateş yakmak, topraktan tuğla yapmak. Bir tuğla yap dedi. Fec'alli sarhan, benim için bir kule yap ey Haman. Lealli attali'u ila ilahi Musa. Çıkayım o kuleye de Musa'nın ilahına bir muttali olayım. Var mı yok mu bir bakayım. Şöyle bulutlara doğru bir kule yap, yükseleyim. Oradan indikten sonra size gerçeği söyleyeyim. Gerçekten Musa'nın ilahı varsa var diyeyim, inanın diyeyim, ben de inanayım. Oraya çıktığım zaman eğer Musa'nın ilahını görememişsem, hayır Musa yalancının teki diyeyim, siz de ben de ona inanmayalım. Ve inni leazunnuhu minel kâzibin. Ama ben baştan söyleyeyim ki ben zannediyorum ki Musa yalancının tekidir. Musa'nın ilahı da Allah'ı da yoktur. Biliyordu hain ama kuyruğunu dik tutuyordu. İnsanlar karşısında Musa Aleyhisselam'ı kötülemeye çalışıyordu, biliyordu. Haman'a öyle dedi. Haman kim? Haman vezirdi, Firavun'un yardımcısıydı. Firavun'un yürütme görevini üstüne almış kişiydi. Yürütme, yasama filan var ya, her Firavun'un sistemde vardır bunlar. Bir kere Firavun sistemi üçlü bir sac ayağına oturmuştu. Haman'ı söyledim, onun veziriydi. Bir de Karun vardı, o para babasıydı. Bir de Bel'am vardı, din adamı. Din adamı Bel'am'dı. Yani Firavun'un her sözüne, Firavun'un her davranışına, hatta mübalağa olmasın, Firavun yellediği zaman bile ona fetva bulan, dinden fetva bulan, haklısınız efendim, isabet buyurdunuz efendim, 12'den vurdunuz efendim. Hani birisi öyle diyormuş, yahu Söğüt'te elma biter mi efendim, siz isteyin yeter ki kafam gibi biter diyormuş. Siz yeter ki isteyin. Yani Bel'am, Firavun'un affedersiniz yellemesine bile fetva bulan, doğru yaptı, isabetli buyurdu. Gerçekten büyük bir hikmet yoğurdu diye Firavun'un her sözüne, her davranışına dinden fetva bulan kişiydi Bel'am. Bugün de var böyleleri.
Karun da para babasıydı. Düzen devam ettikçe para kazanıyordu. Kazandığının yarısını düzenin devamına yatırıyordu. Düzen devam etmeli ki Karun para kazansın. Kazandığı paranın büyük bir kısmını düzenin devamına harcasın ki düzen devam etsin. Bugün de var böyle para babaları, ekonomisyenler. Tüm zulüm sistemleri bu üçlü sac ayağına oturuyor. Bakın dedi ki bir kule yap da çıkayım. Şuna bakın. İnanmadığı Allah'ı bulmak için yola çıkacak güya. Yalancının teki. Bugün de bilim aynı şey söylüyor değil mi? Şu anda din karşısında insanların putlaştırdıkları bilim aynı şey söylüyor. Ya Allah var da niye görmüyoruz? Laboratuvarın konusu olmayan bir şeye biz asla inanmayız. Elimizle değmediğimiz, gözümüzle görmediğimiz, duyularımızla algılamadığımız bir varlığa biz asla inanmayız. Yani laboratuvarın konusu olmayan bir varlığa biz asla inanmayız diyen bugünkü bilimle dünkü Firavun'un yapmak istediği aynı şeydi. Ya da şunu söylüyordu. Bak ben gökyüzüne çıktım, bulutlara doğru yükseldim. Bir Allah'ın varlığını göremedim. Ey Musa, senin elinde böyle bir imkan olmadığı halde, gökyüzüne falan çıkmadığın halde nasıl gördün o Allah'ı, nasıl o Allah'tan bilgi aldın diyebilmek istiyordu. Bugün bilim de aynı şey söylüyor. Ya bilimin çözemediği bir şey kalmadı. Allah'ın varlığına da bilim rastlamadı. Siz nereden biliyorsunuz? Yani zirveye çıkmış bilim bile bugün Allah'ın varlığını kabul etmiyorsa size ne oluyor da Allah'ın varlığını kabul etmeye çalışıyorsunuz diyorlar ya. Dünkü Firavun da aynı şeyi yapmak istedi. Vestekbara, kibirlendi. Huve ve cunuduhu, o ve orduları fil ardı, yeryüzünde kibirlendikçe kibirlendiler. Bi gayril hakkı, haksız yere. Hakları olmadığı halde Firavun ve orduları kibirlendikçe kibirlendiler. Ve zannu ennehum ileyna la yurcaun, ve zannettiler ki bize dönmeyecekler. Zannettiler ki ölmeyecekler. Zannettiler ki bu dünyaya kazık çakacaklar. Zannettiler ki hesap kitap olmayacak. Zannettiler ki ahiret yok. Zannettiler ki cehennem yok. Ve gururlandıkça gururlandılar. Kibirlendikçe kibirlendiler. Allah diyor ki bakın. فَأَخَذْنَاهُ ve cunudehu, biz de onu ve ordularını yakalayıverdik. Onun ve ordularının ağızlarının payını veriverdik. Onu ve ordularını muhafaza ediverdik. فَنَبَذْنَاهُمْ fil yemmi, onları suda boğuverdik. İşte bu. Allah tuttu mu tam yakalar. Kimisini bir suyla yakalar. Bakın annesi Musa'yı doğurunca bir sepete koydu, suya attı. Musa'yı yutmayan su Firavun'u yutuverdi. Su aslında müminler için hayat sebebidir.
Biz her şeyi sudan yarattık diyor ya Allah. Ama Firavunlar için bakın su bir azap oldu. Musa yutmayan su Firavun'u yutuverdi. Allah yakaladı mı tam yakalar. Kimilerini bir suyla yakalar. Kimilerini bir sinekle yakalar. Nemrud'u bir sinek bitirdi. Kimilerini çekilmez bir kadınla, kimilerini dırdır bir kocayla, kimilerini IMF ile, kimilerini AYT ile, kimilerini zalim bir devlet başkanıyla. Eğer insanlar Allah'a kullukta falsolar yapmaya başlamışsa Allah birileriyle onları yakalar, onların ağızlarının payını veriverir. Bakın Firavun suda boğuldu gitti. Fenzur keyfe kâne âkibetu zalimin. Bir baksana ey peygamberim, bir baksana ey Müslüman. Zalimlerin akıbeti nice olmuş. İşte zalimlerin akıbeti bu. وَجَعَلْنَاهُمْ اَاِمَّةً يَدْعُونَ اِلَى النَّارِ. Biz onları ateşin davetçileri kıldık. Onlar ateşin davetçileridir. Firavunlar cehenneme çağırır insanları. Firavunlar ne kadar suçluysa akıllarını firavunların cebine koyup firavunların peşine düşenler de en az firavun kadar suçludur ve zalimdir. İşte dünyada firavunlar insanları ateşe çağırır. Dünyada firavunlar kendilerini yaktığı gibi kendilerine tabi olanları da yakarlar. Ama insanlara akıl vermiş Allah. Firavunların peşine düşmeyin demiş, ateşe çağıranları dinlemeyin demiş. Öyleyse şu anda sizler kimleri dinliyorsunuz? Dininizi kimden öğreniyorsunuz? Bir gömlek alırken, bir ayakkabı alırken bile dikkat eden sizler, eğer dininizi sizi ateşe çağıran televizyon ekranlarından, şeytan vahiylerinden öğreniyor, dinliyorsanız, yuh olsun size demek zorunda kalacağım. Sizi Kur'an ve sünnete çağıranları dinleyin. Sizi cennete çağıranları dinleyin. Sizi cehenneme çağıranları asla dinlemeyin. Dinlerseniz siz de onların gittiği cehenneme gitmek zorunda kalırsınız. Ve yevmel kıyameti la yunsarun. Kıyamet gününde onlar asla yardıma da ulaşamayacaklar. Onlara yardım da olunmayacak. Ve etba'nahum fi hâzihi dünya laneten. Dünyada biz laneti onlara bitişik kıldık. Ve yevmel kıyameti hum minel makbuhin. Kıyamet gününde de onlar yerilmişlerden, rezil ve perişan bir konuma düşürülmüşlerden olacaklar. Rabbim Firavunlardan korusun bizi. Bilerek ve bilmeyerek firavunlar peşine düşmekten korusun bizi. Kitap ve peygamber rehberliğinde Müslümanca bir hayat yaşamayı hepimize nasip etsin. Allah hepinizden, hepimizden razı olsun.